Evde kalanlar için öncelikle gündelik rutinler, işte o yüzden gündelik rutinlere girmek istiyorum.
Tamam.
Gündelik rutinlerimizi belirlememiz lazım.
Peki.
Yani her gün bir takım teknikleri 5 dakika 10 dakika ayırıp yapmaya başladığımızda parasempatik sinir sistemimizde, yani merkezi sinir sistemimizde çok düzenleyici etkileri olabiliyor zamanla.
Nedir bunlar Ebru?
Öncelikle ben bu stres hormonlarını dengeleyici, bedenimizdeki stres yükünü tahliye edici nefes tekniklerini basitlikle yapabilecekleri için herkese hararetle öneriyorum.
Peki burada gösterebileceklerimiz var mı mesela?
Burada gösterebileceklerimiz tabii var ama öncelikle nefes teknikleriyle ilgili söylemek istediğim şey burundan alınıp verilen kontrollü ve ritmik nefeslerden bahsediyoruz. Çünkü nefes alıp verirken biliyorsunuz, yani burası bir sağlık programı, sürekli bütün dokulardan, hücrelerden her an beynimize sinyaller gidiyor homeostasis dengesi için.
Tabii.
Fakat solunum sisteminden giden sinyallerin önceliği var. Çünkü soluk çok önemli. İşte bir şey takılırsa soluk borumuza 1-1,5 dakika sonra beyin ölümü gerçekleşmeye başlayacağı için biz solunum
Oksijenlenmemiz için. Hı hı.
paternlerimizi değiştirerek beynimize giden sinyalleri anında değiştirebilme yetisine sahibiz. Bu otonom sinir sisteminin de insanoğlunun müdahale edebildiği bilinçli tek sistem solunum sistemi.
Aslında ne kadar güzel.
Ya çok enteresan ve çok güçlü.
Evet.
Burundan alınıp verilen günde 3 defa 5'er dakika ritmik ve kontrollü nefes tekniklerini öneriyorum ben. Özellikle evde oturanlar için ama çalışanlar için de öneriyorum.
Çalışanlar da yapabilirler aslında, evet.
Sabah kalktığımız zaman 5 dakika 10 dakika bu kontrollü ritmik nefesleri uygulamaya başladığımızda gün boyunca eskiden çok endişelendiğimiz, strese girdiğimiz, üzüldüğümüz durumlar karşısında çok daha soğukkanlı bir şekilde kalabilmeye başlıyoruz.
Tabii.
İnsanlar panik Ebru.
Evet.
Yani hepimiz paniğiz. Çoluğumuz çocuğumuz için, anamız babamız için, kendimiz için.
Tabii, tabii.
Yani dolayısıyla bir televizyonu açıyoruz. Bir haberci olmama rağmen bazen haberlerden uzak durmaya çalışıyorum.
Çok doğru.
Çünkü sonuçta dünyadan ölü sayıları, Türkiye'den yani bu kadar panik olmamamız gerekiyor. Ama bir taraftan önlem almamız lazım. İşte bu paniği yönetmek için anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Paniği yönetmek için, beden zihin dengesini kurmak için ama ben birkaç, yani nefes teknikleri egzersizine geçmeden önce birkaç konudan daha bahsetmek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Evet.
Ayurveda tıbbının temeli de enterik sinir sistemine dayanır.
Ayurveda ne demektir? Onu bize bir anlatır mısınız önce?
Tabii ki Ayurveda 5000 yıllık bir koruyucu tıp sistemi. Yaşam bilimi demek kelime anlamı olarak Sanskrit dilinde hem bir koruyucu tıp sistemi hem de bütüncül bir tıp sistemidir. Ben koruyucu tıp tarafında eğitim aldım.
Hı hı.
Bayağı onlar da 7 yıllık Ayurveda tıp fakülteleri Sri Lanka ve Hindistan'da.
Ve Ayurveda der ki sadece fiziksel bedenimize dikkat etmek, yani sadece sağlıklı beslenmek, sadece hareket etmek fiziksel bedenimizin sağlığına yönelik sizin bütünsel sağlığınızın garantisi olamaz.
Bu yetmez diyor yani.
Evet, yetmez diyor çünkü psikolojik problemleriniz olabilir, zihinsel sorunlarınız olabilir.
Doğru, çok doğru.
Bütünsel sağlıktan bahsediyorsak beden, zihin ve ruhun eş zamanlı bir denge ve harmoni içinde olması gerekmektedir. O yüzden temiz beslenme, düzenli hareketin yanı sıra zihni dengeleyici,
Doğru.
Tabii.
zihindeki metabolize olmamış duygu ve düşüncelerimizi tahliye edici teknolojileri gündelik rutinimize eklemek elzemdir. Birincisi tabii ki de uyku çok önemli. Özlem Hanım da buradan her zaman zaten uykunun bağışıklık sistemi için ne kadar önem arz ettiğini söylüyor. Uyku muhakkak ki sirkadiyen ritimlere göre uyku çok önemli. Yani siz gece 1'lere kadar televizyonda kaygınızı arttırıcı programları izlemeye devam ederseniz, her ne kadar işte ben 1'de yattım 9'da kalktım zaten 7-8 saat uyuyun demişti bilim insanları. Ben 8 saat uyudum, geçmiş olsun derim.
Tabii, değil.
Geçmiş olsun derim. Çünkü sirkadiyen ritimlere göre uyuduğunuz zaman ancak beden kendini yenileyip o dengeyi kurabiliyor.
Yani kaçta yatacağız?
Yani güneş battıktan, yani şu anda 11'den sonraya kalmayın. Mümkünse 10.30-11 gibi yatağa girmeye bakın.
Hele evde oturanlar için aslında, değil mi?
Tabii ki evde oturanlar için ama
Tabii ki, evet.
Evet.
sağlık personeli zaten shift çalışıyorlar.
Onlar başka bir noktada, evet.
Onlar başka, yani başka. O yüzden de özellikle shift çalışan, sirkadiyen ritimlere göre uyku düzenini sağlamalarını mümkün olmayan çalışanların da bu farkındalık egzersizleri adı altında dediğimiz nefes teknikleri ve meditasyon teknolojisinden çok destek almaları, faydalanmaları çok iyi olur.
Faydalanması. Dolayısıyla sirkadiyen sisteme göre uyuyacağız.
Ritimlere uyuyacağız.
Bu çok önemli.
Uyku çok önemli.
Evet, peki bir.
Uyku.
Peki.
İkincisi sindirim sistemi sağlığı.
Sindirim sistemi.
Zaten siz bu programda sindirim sistemiyle ilgili oldukça fazla konuları yapıyorsunuz.
Çok yaptık Ebru ve çok önemsiyoruz.
Evet.
Yani öğrendik ki hakikaten neredeyse birinci olacak, değil mi Özlem?
Aynen.
Yani ne kadar önemli.
Evet, her şey sonunda beslenmede kilitlenip kalıyor gerçekten.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle. Sindirim sistemiyle ilgili izleyicilerimizin hani bilmesini istediğim bir şey, bizim immün sistemimizin merkezi sindirim sisteminde yatar. Çünkü serotonin hormonunun %95'i kalın bağırsak duvarlarında salgılanıyor. Ve şimdi uykuya geleceğim ve özel bağışıklık sistemimiz için çok güçlü olan melatonin hormonuna bağlanacağım. O yüzden bu konuya girdim.
Evet.
Eğer sindirim sistemimiz düzenli ve dengeli değilse serotonin hormonunun salgılanması baskılanıyor. Dolayısıyla bizim epifiz bezimizin, yani bizim şu anda bağışıklığımız için sonsuz bir antioksidan kaynağı olan melatonin hormonunun ham maddesi serotonin. Dolayısıyla sindirim sistemi düzgün çalışmıyorsa Bağışıklığın anında düşmeye başlıyor. Çünkü melatonin salgılaması da baskılanmaya başladı.
Ne kadar önemli. Dolayısıyla sindirim sistemimizi iyi tutacağız.
Evet.
Kesinlikle, yani sindirim sisteminden kastettiğimiz nedir? Elbette temiz beslenme. Siz burada bunun çok güzel uzmanlar getiriyorsunuz ama sindirim sisteminizin sağlıklı çalıştığını nasıl kontrol edebilirsiniz? Ben şöyle bir örnek verebilirim Ayurvedik tıptan. Eğer her gün düzenli ve konforlu muz formatında rahat bir dışkı tahliyesi varsa sindirim sisteminin düzenli çalıştığından bahsedebiliriz. Özellikle akşam yemeklerden sonra lütfen işlenmiş şekerli bir şey yemeyin. 3. Stres yönetimi.
Stres yönetimi.
Şimdi bugün bilim insanları diyor ki Batı tıbbında yaklaşık 65 bin hastalık tanımlanmış ve bunun %95'i stres kaynaklı.
Evet.
Yani inanılmaz bir istatistik bu.
Çok, çok yüksek.
Stresimizi nasıl yöneteceğiz? Bilinçli zihnimizle yönetebiliyor muyuz? Hayır. Çünkü stres amigdaladan, bilinçaltından gelen bir tepki. O zaman her gün hayatımıza 10 dakika, 15 dakika stres yönetimini sağlayan farkındalık egzersizleri ki nefes teknikleri gibi eklediğimiz zaman bunu,
Nedir bu farkındalık egzersizleri? Bir tanesi nefes. Nefesi koyalım, nefesi konuşalım.
diğeri meditasyon. Şimdi bir doğru bilinen yanlışlar. Meditasyon zihne gelen düşünceleri susturmak asla değildir.
Hah, çok güzel.
Asla
Peki.
Ya,
değildir.
Hah.
bu güzel.
İki, meditasyonu becermek ya da becermemek gibi bir şey yok. Çünkü meditasyon bir şey yapmak ve başarmakla ilgili bir şey değil. Sadece dünyada var olduğumuz için kendimize ayırdığımız ve hiçbir şey yapmadığımız bir zaman dilimi aslında. Bu bir eğitim meselesi. Doktor Deepak Chopra'nın öğrencisiyim ben, biliyorsun.
Chopra da müthiş bir isim gerçekten.
Yani Doktor Deepak Chopra sürekli mantra bazlı meditasyon teknikleri yapmasını öğretir.
Evet.
Sebebi de şu, mantra bazlı teknikler Balçiçekçim, düşünebilen her insanın yapabileceği basitlikte ve çok efektif. Çünkü beyinde nöroplastisite sağlıyor. Yani beyin iki sağ ve sol beyin lobunun arasındaki sinaptik alanı genişletiyor ve farkındalık yükseliyor. Farkındalık yükselmesi ne demek? Hayat rüzgarın bir kuru yaprağı oradan oraya savurduğu gibi seni savurmamaya başlıyor ve merkezinde kalabilmeye başlıyorsun. Yani etrafında ne olursa olsun öncelikle o dingin zihni kaybetmiyorsun. Dünyadaki en büyük özgürlük.